Evet, Python'da 8. dersimizde Python liste ve listenin metotlarını göreceğiz. Listeler, kısaca üstünden geçersek listelerin birden fazla veri türünü bir arada bulundurabildiğini, köşeli parantezle gösterebildiğini ve mutable değiştirebilir olduğunu söylemiştik. Şimdi listeleri hemen bir örnekle gösterelim. Evet, liste tanımlamak için değişkenimi atadım. Liste eşittir köşeli parantez 2 virgül string ifade 5.4 5,3 köşeli parantez bu şekilde tanımlanabiliyor. Liste elemanlarına ulaşmak için ne yapıyorum? Mesela listenin ikinci indeksindeki elemana ulaş. 0, 0. da 2 var. Birinci de Python var. İkinci de 5,4 var. Gördüğünüz gibi ona ulaştım. Evet, liste metotlarını görelim. Append metodu listeye yeni eleman ekleme işlemini yapan metottur. Bu metotla listeye sadece bir eleman ekleyebiliyoruz ve listenin sonuna tek listenin sonuna ekleyebiliyoruz. Insert metodu append metodu ile listenin sadece sonuna eleman ekleyebiliyoruz ama insert metodu ile listenin istediğimiz indeksine eleman ekleyebiliriz. Extend da listeleri genişletme işlevini görür. Remove siler istenilen elemanı. Pop da fırlatma yarar. Yani remove metodu gibi eleman silmeye yarıyor. Sort metodu listenin elemanlarını alfabeye göre sıralamaya yarar. Reverse metodu, bu metot sort metodunun aksine listedeki elemanları ters eder. Index metodu, bu metod ise listedeki elemanları aramamızı sağlıyor. Yani bunları ezberleyecek miyim? Ezberlemenize gerek yok. Zaten kullandıkça aşina olacağımız için birkaç defa kullandıktan sonra aşina olacağız. Count da listenin içinde sorgulanan elemanların kaç tane olduğunu bulma işlevini sağlıyor. Copy metodu kopyalama işlevini yapıyor. Clear metodu da silme işlemini yapıyor. Bu listenin içini boşaltıyor. Listeyi silmiyor. Evet, bir sonraki dersimizde Python tuple ve metotlarına geçeceğiz.